Müdürü geliyor Betül Hanım. İlk defa burada konuşacağız.
Sormak istediğiniz sorular varsa
Tamam, alalım. Sormak istediğiniz soru varsa
Sektöre hoş
kendisi cevap verebilir.
sorabiliriz sevgili chat.
geldin.
Aircraft Technician on ikinci ay geldi mi Betül Hanım?
Geldi, evet, hoş geldiniz Betül Hanım.
Merhabalar, merhabalar.
Hoş, gel- hoş geldiniz Betül Hanım. Öncelikle çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Böyle bir şey vesile olmamıza şans tanıdığınız için, izin verdiğiniz için.
Sektöre hoş geldin.
Nasılsınız?
Valla asıl biz teşekkür ederiz. Çok heyecanlıyız. Ee, ve şimdiden bağış toplanıyor, bu kadar bağış toplanıyor olması da beni çok heyecanlandırdı. İnanılmaz güzel bir kitleniz var. Ee, ne kadar teşekkür etsek azdır. Heyecanla yayını takip ediyoruz biz de.
Sektöre hoş geldin.
Ee, biz de çok teşekkür ederiz. Peki burada binlerce izleyicimiz var. Vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Anlatmak istediğiniz bir şey var mı? Ee, dernekle ya da işte e, otizm sahibi bireylerle alakalı.
Evet, aslında o kadar güzel bilgiler verdiniz ki gerçekten elli dokuz çocuktan biri otizm riskiyle doğuyor ve tek çareleri, tek ilaçları eğitime ulaşabilmek ve bahsedebildi, bahsettiğiniz gibi otuz bin, e, birey ancak bu eğitime ulaşabiliyor.
Sektöre hoş geldin.
Biz en azından birini bugün sizlerin desteğiyle yirmi bir bin iki yüz yirmi lirayı toplayıp en azından bir yıllık eğitime ulaştırabilirsek onların geleceği için çok büyük bir umut ışığı yakmış olacağız. Ne kadar güzel tatlı destekçileriniz var. Çünkü şimdiden, e, bu bir liralar, beş liralar o kadar kıymetli ki, e, onların toplanıp bu kadar büyük bir kitleye ulaştığını da şimdiden gördük. Güzel bir şey deniyoruz ve sizlerle, sizin, e, güzel takipçilerinizle harika bir sonuca ulaşacağız ve bir çocuğumuzun hayatı için umut olabileceğiz bugün.
Bu eğitim inanılmaz önemli değil mi? Hayat değiştiren cinsten bir eğitim.
Evet, e, bu bildiğimiz eğitim gibi de değil. Yani bizler, e, bili-, biliyorsunuz böyle kalabalık sınıflarda öğretmenimiz gelirdi, dersi anlatır çıkardı.
Sektöre hoş geldin.
Ama otizmli çocukların eğitiminde eğitim birebir oluyor. Her çocuğa bir buçuk eğitmen düşüyor. Eğitimin sürekli olması da çok önemli. Çünkü on bir ay bir hafta bizim okulumuz açık. E, öyle uzun yaz tatillerimiz, on beş tatillerimiz yok. Çünkü eğitim eşittir tedavi, eşittir okul, eşittir hastane.
Sektöre hoş geldin.
Öyle düşünebilirsiniz. E, Bugün harçlıklar, e, işte almak istediğimiz bir şeyi belki ötelemek, işte bugün yemek paramızı böyle bir desteğe vermek, bu iyiliğin karşılığı kat be kat geri dönecektir bence. E, o yüzden heyecanla ben de şu an bağışları takip ediyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Gene ara ara sorular oldukça şu an sorusu olan varsa e, onlar sorabilir.
Tamam.
E, ne kadar yıldır var dernek?
Tamam. Yayındayım ben de zaten.
Yani daha önce nasıl faaliyetler yaptınız?
E, iki bin üç yılından beri çalışıyoruz Tohum Otizm Vakfı olarak. Bir okulumuz var ama okulun dışında biz çok fazla bakanlıklarla projeler yapıyoruz. E, bunun yanında da farkındalık çalışmaları yapıyoruz. Yayının başında belirttiğiniz gibi iki Nisan Dünya Farkındalık Günü. E, tüm Nisan ayı da Otizm Farkındalık Ayı. Arkanızda mavi mavi çok güzel görülüyor. Otizme mavi ışık yaktığınız için çok teşekkürler.
Evet.
E, farkındalık da çok düşük. Yani her yüz kişiden seksen üçü otizmin ne olduğunu ve belirtilerini bilmiyor.
Sektöre hoş geldin.
O yüzden, e, Ne güzel saydınız o erken çocukluk belirtilerini. Hepimizin bunları bilmesi çok ama çok önemli. E, ve otizmli kardeşlerimizle, akranlarımızla e, bir arada olmak, onlara farklı davranmamak, e, hayatın içinde onlarla beraber olmak da bir o kadar kıymetli.
Evet, çok teşekkür ederim bilgilendirme için. Bu arada sevgili arkadaşlar, ByNoGame'e üye olmaya üşenen olabilir, üye olamayan olabilir, sıkıntı yaşayan olabilir. Tohum yazıp elli iki doksana gönderdiğinizde sizden on lira alıyor ve o gençlerin eğitimine on lira katkıda bulunuyorsunuz. Bunu da ölçebiliyoruz. Belli aralıklarla sizle paylaşacağım. S M S'ten de insanların ne kadar destek olduğunu. O zaman Betül Hanım'a çok teşekkür ederiz. Sorular oldukça gene soracağız biz. Normal yayın akışımıza e, devam edelim. Bir tane videomuz var, onu izleteceğim size arkadaşlar. Bu arada please let me touch your cat on lira göndermiş. Eren'in tatlına gelsin bu da demiş. Çok teşekkürler. Tuna Eren'e selam. Zeytin yolluyorum. Kabul etmiyor. Seviyorum sizleri demiş. Bu güzel yayın için çorba da bizim de tuzumuz olsun demiş. Alpol, V-Queen. Bir yıllık streak gittikten sonra sinirlendim falan. Kendim derslere verdim. Bunu duyunca geleyim dedim.
Sektöre hoş geldin.
Ee,
Ya artık streak muhabbeti yok ki.
evet artık abone olabiliyorsun.
Evet, artık kaçıramıyorsun.
Hmm, iki yıla beş ay kaldı demiş yakışıklı Bey de. Bir tane videomuz var sevgili arkadaşlar. Şuna bir bakalım. <clears throat> İyi izleyin.
Ben otizmi olan bir çocuğum. Otistik değilim. Siz düşünceleri, duyguları, yetenekleri olan bir birey misiniz? Yoksa sadece şişman, gözlüklü ya da sakar bir kişi mi? Duyusal algılarım bozuktur. Gündelik yaşam içinde sizin çoğunlukla fark etmediğiniz kokular, sesler, tatlar, görüntüler, temaslar benim için çok rahatsız edici olabilir. Sıradan bir market alışverişi benim için tam bir kabus olabilir. Alışveriş arabalarının tekerleklerini çıkardığı o gıcırtılı ses, günün indirimli ürününü tekrar tekrar anons eden mekanik ses, kasadaki işlem sesleri, bu ciddi anlamda aşırı yüklenmedir benim için. Koku alma duyum aşırı hassastır. Yanımızdan geçen adam o gün duş alamamış olabilir. Bunlar benim için çok tiksindiricidir. Tüm bunlar beni etkiler. Hiçbir şeyi algılayamaz hale gelirim. Komutlarınızı dinlemediğimi sanmayın. Sizi anlamıyor olabilirim. Bana diğer odadan seslendiğinizde duyduğum sadece bir işaret dili gibi olabilir. Bunun yerine yanıma gelin ve basit kelimeler seçerek benimle direkt konuşun. Somut düşünürüm. Dili sadece sözcüklerin anlamına göre yorumlarım. Koşturmayı bırak yerine arkandan atlı mı kovalıyor derseniz aklım karışır. Çantada keklik demek yerine bunu yapmak senin için çok kolay demelisiniz.
Daha basit konuşmak gerekiyor aslında yani.
Acıkmış, incinmiş, korkmuş, aklı karışmış olabilirim. Vücut dilime ve rahatsızlık duyduğumda gösterdiğim tepkilere dikkat edin.
Sektöre hoş geldin.
Bir de bunun tam tersini düşünelim. Yaşımın çok ilerisinde bir düzeyde adeta küçük bir profesör gibi konuşuyor olabilirim.
Burası harbi. Evet.
Kullandığım kelimeleri ya da içerikleri anlamıyor olsam da size yanıt vermek zorunda olduğumda buna başvurabilirim. Yapamadıklarım yerine yapabildiklerime odaklanın ve bunlar üzerinde bir şeyler inşa etmeye çalışın. Güçlü yönlerimi keşfedin. Sosyalleşme konusunda bana yardım edin. Dışarıdan bakıldığında parktaki çocuklarla oynamak istemediğimi düşünebilirsiniz. Oysa bazen bunu nasıl yapacağımı bilmiyor olabilirim. Diğer çocukları beni oyunlara davet etme konusunda cesaretlendirmek işe yarayabilir.
Sektöre hoş geldin.
Öfke nöbetlerimi tetikleyen şeyleri bulmaya çalışın. Duyularımdan biri aşırı yüklendiğinde böyle durumlar ortaya çıkar. Eğer öfke nöbetlerimin sebebini bulursanız onları önleyebilirsiniz.
Sektöre hoş geldin.
Lütfen beni koşulsuzca sevin. Keşke şöyle olsaydı, keşke bunu yapabilseydi türünde düşünceleri kafanızdan uzaklaştırın. Siz ailenizin tüm beklentilerini karşılayabildiniz mi? Otizm benim seçimim değil. Unutmayın, bu durumu ben yaşıyorum, siz değil.
Sektöre hoş geldin.
Sizin desteğiniz olmadan başarılı ve bağımsız bir hayat sürmem uzak bir ihtimal. Söz veriyorum, ben buna değerim. Sabır, sabır, sabır. Otizme bir eksiklik olarak değil, farklı bir yetenek olarak bakmaya çalışın.
Sektöre hoş geldin.
Evet, belki bir sonraki Michael Jordan olmayabilirim. Ama detaycı bakış açım ve olağanüstü odaklanma kapasitemle bir sonraki Einstein, Mozart ya da Van Gogh olabilirim. Şimdilerde bu kişilerin de otizmli olduğu düşünülüyor. Siz dayanağım olmazsanız bunu başaramam. Benim arkadaşım, öğretmenim olun. Bana destek verin. Ne kadar yol alabildiğimi göreceksiniz.
O gözdeki ışık olalım bugün, güneş olalım be. Olmaz mı? Herkes çok şanslı olmuyor arkadaşlar doğuştan. Aileyi, yaşadığımız yeri, ülkeyi, sağlık durumumuzu seçemiyoruz. Şimdi videolarımıza geçelim. Biraz normal muhabbetimizi yapalım ama öncesinde tabii herkes daha yeni geldi yayına. Please let me touch your cat. on lira isimsiz, yeter ki senin gönlün temiz olsun. Katkımız varsa ne mutlu bize, yirmi yedi lira göndermiş. Rudeyim de abone olmuş. Celil K. Doğu'da bizim için bizi korumaya çalışan kardeşimiz. Hayırlı bir işe kalkıştınız. Bizim de desteğimiz olsun. Böyle günlerde birlik olmalı insan. Hayırlı yayınlar, desteğimiz olsun demiş. elli lira göndermiş. Aykut Ediz, Ata, Berk hoş geldiniz.
Sektöre hoş geldin.
Sevgili değerli modumuz, prensesimiz yüz lira göndermiş. Hepimiz biriz sonuçta demiş. Birbirimize destek olmalıyız demiş ki belki harçlıklarından biriktirdi yani. Şu an çalışmıyor benim bildiğim kadarıyla ama çok sağ ol, çok seviyoruz seni prenses. Iguana Reis, normalde yayıncılara çok nadir bağış atarım ama böyle güzel bir olaya destek vermemek elde değil, seviliyorsun be demiş. Çok sağ olasın.
Bu arada şimdiden iki yüz yetmiş dokuz liramız olmuş.
Sektöre hoş geldin.
Yüzde bir buçuğu tamamlanmış. Yayınımızın daha e, yirmi yedinci dakikası. Otizmli kardeşim için iyi yayınlar demiş kurumuz. Çok sağ ol. beş lira daha göndermiş. Sefa Arslan on birinci ayını kutluyor. Edo ikinci ay Cantucuğum iyi yayınlar. Çok kral adamsın. Çok seviyorum seni demiş. O zaman ölümden bahsetmiştik. Ölüme yakın olan videoları bir izleyelim bakalım. Milletin başına neler gelmiş. Beraber izleyelim bizim çocuklarla. Sonra Eren'le beraber Counter oynayacağız. Eren sen, senin de yorumlarını bekliyorum bu videolarla ilgili. Olur mu?
Ee, e, videonun linkini at, ben ne yorum atayım ona?
Yayını izle Eren.
Ay video yorum atma. <laughs> Videoyla ilgili yorum yap yayında diyoruz oğlum.
Manyak çocuk ya.
Video, videoya değil.
<laughs>
Yani izlerken yayında şöyle olmuş böyle olmuş.
Sektöre hoş geldin.
Senin yorumların da çok değerli ya bizim için. Videonun altına yorum atman önemli bir şey değil Eren'cim. <laughs> Komutan on üçüncü ayını kutluyor.
He tamam.
Peki başlayalım. Yatta adamlar var. Allah yardırıp geliyor. A Fena. Ama bir şey olmadı. Sağa atladılar. Ben olsam çok daha erken atlardım ya.
Benim benim
Ya erken atlayamam.
Bir şey söyleyeyim, ben olsam
en korktuğum şey bu ya. Bak vallahi
Ama
ben olsam ben bir kere
en korktuğum şey bu.
Alp sen?
bir kere trafik kazası geçirdim, donup kalıyorum abi ben. Ben yüzde yüz ölmüştüm orada bak.
Ben acayip soğukkanlı bir adamım.
Abi.